Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kendi V1 FarkoLoL V1 pekimizle karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk partiyle devam ediyoruz. Arkadaşlar kendim özel texture pack çıkardım. Şöyle göstereyim. Texture pack'imiz FarkoLoL V1 arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben bu texture pack'le deli gibi oynuyordum. Artık dedim ki kendime bir texture pack çıkarma zamanım. Dedim hangi texture pack üzerinde yapayım? Dedim ki böyle bir bu texture pack üzerinde yapayım arkadaşlar. Bazı değişiklikler oldu. Şöyle söyleyeyim, bu texture pack artık benim arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, 16x ve full FPS boost arkadaşlar. Ve yani deli gibi oynayabilirsiniz ki benim için bu çok sarıyor ki ben bu texture pack'i bazılarınız bildiği bazılarınız da bilmediği gibi bir yıldır kullanıyorum ki bence bu texture pack çok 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 güzel arkadaşlar. İndirip oynamaya hiç denemeyin. Zaten bu yani indirip <laughs> oynayın şey hiç düşünmeyin anlamında. Yunus zaten, Yunus da arkadaşlar, Yunus da bu videonu çekecek arkadaşlar. Sizler de Yunus'un kanalını isterseniz açıklama kısmından bulabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim. Allah, kılıcımızı attık. Şöyle bunu şöyle yakalım. Buradan oltamız yok oğlum bizim. Bunu yaktık da oltam yok benim. Oltamız. Hop, adamı da öldürdükten sonra şu adama şöyle bir ateş topunu. Yok mu atışımız? Yokmuş. Adam kanser çıktı baba. Oha. Ben şunu şöyle kesebilir miyim? Kesemem. Ben buradan güzelce bir kaçarım ama. Çünkü burada 2v1 yiyebileceğim hiç aklıma gelmezdi ama oha. Burada kaç ve kaç yıldı oğlum. Evet arkadaşlar, tam istediğim gibi gidiyor. Bu adam şunu kovalıyor. Bu buradan burada bekleyeceği zaman ben bunu arkadan bir olta bir kılıç. Adama team olalım diyorum. Diğer adamı keselim diyorum. Adam mercimek diyor, başka bir şey demiyor. Sanki de adam bana bir de rekt atıyor. Sen hayırdır kardeş? Sen hayırdır?
Diğer adam AFK %100 ya. Güzel. Bana şimdi bir Ender Pearl çıkmaz mı? Çıkmadı. Hop, şimdi çıkmaz ama bu çıkar. Lan bu ne lan? Bunu Allah, Blaze'in kalbinin içinden geçtim. Şu çıktı güzel aslında. Güzel şeyler çıktı ya. Blaze'in çıkması zaten kendisi bir güzel bir şey. Bir de şey çıkması güzel bence. Buradan adam nerede baba? Adam kaçtı la. Adamın şansına tüküreyim. Kardeşim lavaya oturdun mu? Allah, orada da adam var la. Orada da adam var Rıza baba. Alan da geliyor arkadaşlar. Şöyle ben buradan güzelce bir şekilde kaçmak istiyorum. Şurada güzel saklanmak olur arkadaşlar. Hop, ben burada öleceğim. Öldüm ve diğer adamlar nerede? Lan oğlum alan burası mı? Yo, bir dakika. Lan oğlum alan çok garip arkadaşlar bu haritada, yani anlatamam ben de orada. Allah. <laughs> Alan çok kötü bir şekilde kapandı.
Benim üzerime kapandığı için ben de kaybettim. Orada ateş topunu atmak hiç aklıma gelmedi. Dediğim gibi ben pro değilim. Ben sadece bir vlogger'ım. Yani video çeken bir vlogger'ım arkadaşlar. Buradan arkadaş bana geldi ama boş geldin kardeşim. Geldiğin gibi de gidersin. Hop şöyle. Şunlar boş iş benim için. Şunları atıyorum. Olta kalsın. Sonra ay oltam nereye gitti falan demeyeyim. Adam öldü baba. Muhammed ölmez baba. Onu söyleyeyim. Ne demiş Namık Kemal? Muhammed 09 ölmez. Lan buradan direkt şöyle atlamayalım da ölmeyelim. Arkamızda diyor ama arkamızda değil de önümüzde de çıkabilir diyecektim ki Gapple çıktı. Aslında bu şu Gapple beni hayatta tutacak ve öldürmeyecek bir Gapple arkadaşlar. Yani ben oyun kazanırsam şunun yüzünden kazanacağım. Bir de ki akıllı olduğum için kazanacağım. Şöyle bir tane ateş topu koyup şuradan şöyle iki koyup buradan yukarıdan bekleme yapacağım. Bekleme.
Olta var, neyse. Sana hayırdır kardeş ya. Ha değil mi? Aynen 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 balım. Bak sen şimdi beni kestin bak. Kesti, geldi mi? <laughs> Geldi mi? <laughs> Gelmiştir %100. Şuradaki chest'in bizi bir kırıp iki tane gapple istiyorum ve gelmedi. Yani dediğimiz her şey de çıkmayacak. Aa, en azından yemek geldi. Aa, burada oğlum, burada chest'ler dolu. Arkadaşlar sonoyuncunun yetkilileri buradan beni izliyorsa, ki inşallah izliyordur. Kurucu beyler, sizden çok güzel bir şey rica ediyorum. İnşallah chest savaşları gelir. Bilmiyorum nasıl bir düşünce olabilir. Böyle bir isim eklenebilir mesela sonoyuncudaki bir mini game ise. Bence güzel bir şeydir. Şöyle. Bilmiyorum, belki şansıma kurucular izliyorsa bence chest savaşları, bence chestlerde puan olur. En çok chest'i açıp da içinden puanı götüren de mesela puan kazanır. Ya puan kazanan kısaca puan kazanır. Bence böyle bir değişik bir şeyler gelebilir. Chest'ten çıkanlarla mesela PvP yapıp adamı kesip de yani birinci olana da puan mesela, bilmiyorum, puan o anlamda değil. Puan eklenebilir dediğim gibi. Şöyle buradan direkt ortaya gidelim. Arkadaşlar kendi tekstür pack'imi indirmek isterseniz linki açıklama kısmında olacak. Ne kadar çok ilgi olursa benim için o kadar çok iyidir arkadaşlar. Çünkü ilk tekstür pack'tim. Yani bundan başka 2-3 tane tekstür pack'tim var da yani bu YouTube olarak ilk tekstür pack'tim olduğu için sizlerin de desteğini bekliyorum arkadaşlar. Bana destek olsanıza ya. Buradaki arkadaşımızı bir mama mamını mamını diyelim. Şöyle gitsin böyle bir. Şöyle mama mamını ne lan? Şöyle bu arkadaşımızı şöyle keselim. Kendisi öldü zaten. Şöyle öldü. Orada ateş topu vardı da alamam şu an ben onu. Çok geç kaldım. Bu arada sorduğunuz için teşekkürler arkadaşlar. Günde 2 video atıyorum. Aha buradaki arkadaşımızı. Arkamı niye boşa verdim ki ben? Arkamı niye boşa verdim ya ben? Ya dediğim gibi arkadaşlar ben proyum demiyorum hiç kimseye. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videoya like, kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bye bye. Bye bye guys.